Olacağım. İlk düdük geldi, maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. Sağ kanatta boşluk, oraya doğru pas. Ceza sahası içi çapraz pozisyon. Sert vuruş, kaleci başarılı. İkinci hamle. Savunma uzaklaştırıyor İbrahim. Pas şimdi savunmanın arkasına, nefis bir top. İyi kontrol, karşı karşıya pozisyon. Gol şansı, müdahale geldi. Çok kritik bir müdahale savunmada. Gole çok yaklaştı Eren'le Altay. Savunma arkasına iyi bir koşu ama yetişiyor. Geraldo vurmadı. Şimdi ortaya çevirme düşüncesi, korner. Bir elle oynamaya beklentisi var ev sahibi takım oyuncularında. Ceyhun getirdi. Ceyhun bekledi. Şimdi pas Ceyhun'dan içeriye. Ali destek geldi. Son anda bir müdahale. Penaltı bekliyor Altaylı oyuncular. Hakemin etrafında Deniz Kadah ve Ceyhun. Ferhat. Sağ kanatta Kerem şimdi. İçerisi kalabalık bu kez. Kerem yaptı ortaya, etkili noktaya bir dokunuş, dışarı gidiyor top. Önemli bir şans. Top kaybı. Ozan'dan pas Ahmet Saat. Etkili geldi Çorum takımı. Atakan açtı önünü, Atakan yerden vurdu, savunmaya çarptı, dışarı gitti top. Şimdi içeri doğru gönderilen top. Savunmanın müdahalesi, bir elle oynama beklentisi var. Oyun devam etti. Karşı atak hazırlığı. Geraldo'nun koşu yoluna pas. Geraldo attı çalımı, Geraldo. Çok eksik yakalandı Altay savunması. Geraldo'dan pas. Ozan kontrol. Ozan karşı karşıya. Geçti kaleciyi, Ozan gol! Ozan sol atıyor, 63. dakika. Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor Altay karşısında. Kontra ataktan golü atıyor ev sahibi takım. Sol kanada Geraldo kaçtı, şimdi ona doğru Geraldo. Geraldo çevirdi ortaya, Ferhat bomboş. Ferhat 2-0. Ferhat topu ağlara gönderiyor. Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü farkı 2'ye yükseltiyor. 76. dakika. Geraldo ikinci asistini yaptı böylece. Destek geldi. Oraya doğru pas Erkan. Erkan yaptı ortayı Ferhat'a doğru. Arkaya açıldı. İçeriye doğru pas. Şık dönüş Gökhan. Gökhan sert vurdu. Gökhan Karadeniz harika bir gol attı. 80. dakika 3-0. Tecrübeli oyuncusuyla 3-0'ı buluyor Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü. Açıyı düzeltti. Harika vurdu Gökhan. 3-0 oldu. Bıraktı. Ve mücadele bitiyor. Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü evinde Altay'ı 3-0 mağlup ediyor.